Merhaba güzel insan, ben Azer Özdemir. Kanalımda katiplik, K P S S, K P S S A üzerine içerikler üretiyorum. İnşallah bu video senin için faydalı olur. Keyifli seyirler dilerim. Katiplik sınavı geldi. İcra, zabıt, cezaevi katipliği üzerine videolar çekmeye gayret gösteriyorum. Çünkü sınava çok az bir zaman kaldı ve bana gelen yorumların, mesajların çoğunluğu bu konu üzerine. Onun dışında arkadaşlar bugünün konusu da yine bana gelen mesajlar ve yorumlar. Çünkü cevap vermeye çalışıyorum evet, ama zamanım yeterli olmadığı için çoğunluğuna cevap veremiyorum. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Daha önce de böyle bir videom var. Bu da ikincisi olacak inşallah. Ee, size faydalı olmayı inanın çok seviyorum, çok istiyorum. Çünkü işsizliğin ne kadar zor bir şey olduğunu benden iyi belki de biraz büyük konuşmuş gibi olacağım ama kimse bilemez. Çünkü altı yıl boyunca işsiz kaldım. Ee, ders çalışıyordum, işte sınavlara giriyordum, çıkıyordum. Bir tür bir şekilde nasip olmuyordu. Puanım yetmediği için e, ya da hamilelik süreci yaşadığım için sınava gidip giremiyordum. Yolculuk yapmam yasak olduğu için falan vesaire. Ve bu süreci çok iyi bildiğim için sizlerin de bu süreçte olduğunuzu fark ettiğim ve gördüğüm için de sizlere yardımcı olmak istiyorum. İnsanlara faydalı olduğumu görmek beni mutlu ediyor arkadaşlar. Mesela bazen yorumlar geliyor, bazen mesajlar geliyor. İşte sizin dediğiniz tekniği uyguladım, sizin dediğiniz şeyi yaptım, e, faydasını gördüm diye. Yani o kadar mutlu oluyorum ki e, sizin bana ettiğiniz o küçücük minicik duanın ne kadar büyük olduğunu bir bilseniz benim için. E, Gerçekten yani burada inanın amacım video atayım, işte abone sayım artsın, böyle şeyler düşünmüyorum bile ben. Hani sadece yardım amaçlı, sadece size faydalı olmak beni çok mutlu ediyor. Bu motivasyonla hazırlıyorum videoları.
İnşallah.
Size faydalı olurum. İnşallah sınavınız da güzel geçer. Ee, biliyorum yani açıp YouTube'dan video izliyorsanız eğer, demek ki emek veriyorsunuz ki videoya kadar oturup izliyorsunuz. Ee, başka şeyler de izleyebilirsiniz YouTube'da ama açıp e, işe nasıl girebilirim, nasıl katip olabilirim, nasıl bir işim olabilir gibi uğraş içerisindesiniz. İnşallah e, dediğim gibi e, Allah gönlünüze göre verir, nasip eder diyorum. Onun dışında arkadaşlar gelen yorumları cevaplayalım artık, çok uzatmadan, çok fazla uzatmadan gelen yorumları cevaplayalım.
Arkadaşlar çoğu arkadaşımız şey sormuş. Demiş ki işte yetmiş seksen civarındayım, sınava kadar yetişir mi? Biliyorsunuz sınava bir aydan daha kısa bir zaman kaldı. Ya da yüz yüz yirmi arasındayım, daha iyi yazabilir miyim? Gibisinden. Yani aslında sorulan soru, soru şu. Ben bir aydan kısa bir sürede ya da bir ayda ne kadar arttırabilirim netimi? Bu insandan insana inanın değişir. Her şey sizin elinizde aslında. Doğru çalışmanız gerekiyor, iyi çalışmanız gerekiyor, düzenli çalışmanız gerekiyor. Bakın çok çalışmanız gerekiyor demiyorum. Çünkü katiplik sınavına hazırlanırken yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi çok çalışmak. Neden çok çalışmak iyi değil? Çünkü çok çalıştığınız zaman parmaklarınız, elleriniz yorulacaktır ve yorulduğu için de hamlayacaktır ve netleriniz daha da düşecektir. Artmak yerine daha da düşecektir. En güzel yöntem dinlenerek çalışmak. Yavaş yavaş çalışmak. İnanın dinlendiğiniz zaman netlerinizin arttığını göreceksiniz zaten. Haftada yedi gün var. Bir gününü çalışmayın. Bir gününü hiç çalışmadan geçirin. Klavye yani yazı yazmayın. Bakın o dinlendiğinizin ertesi günü netlerinizin ne kadar arttığını fark edeceksiniz. Ben iki yıl sınava hazırlandım. iki yılda üst üste sınava girdim. İlk yılımda yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi devamlı yazı yazmaktı. Devamlı yazı yazmaktı. Devamlı yazı yazdığım için de ellerimin o kadar ağrıdığını hissediyordum ki artık mesela bir şey taşırken bile, bir bardak alırken bile parmaklarımın acıdığını hissediyordum. Yani o kadar çalışıyordum ve haliyle sınavda da yapamadım. Sınavda da iyi yazamadım. Dediğim gibi en büyük yanlışlardan bir tanesi çok çalışmak. Arkadaşlar çok çalışmayın. Kesinlikle ve kesinlikle çok çalışmayın. Az çalışın, öz çalışın ama iyi çalışın. Güzel bir program hazırlayın kendinize. Bu arada çok çalışmaktan kastım ellerimizi yormak. Mesela günlük yüz metin, elli metin, otuz metin. Yani gerek yok arkadaşlar ya. Hani ardı ardına otuz metin yazmayın. Mesela günlük elli metin yazabilirsiniz. Yanılmayın ya bu konuda. elli metini ardı arda yazmayın. Sabah kalktınız, beş metin yazdınız. Her metin arasında da ikişer ikişer dakika ara verdiniz. Sonra bir saat dinleyip tekrar beş metin yazdınız. Bir saat dinleyip tekrar beş metin yazdınız. Ve bu beş metinin de yani her metin arası ikişer ikişer dakikalar ara koydunuz. Bu şekilde elli metin yazdınız. Bu çok çalışmak olmuyor mu? Oluyor. Diyeceksiniz ki bu da çok çalışmak. Evet, çok çalışmak ama çok çalışmaktan kastım ellerimizi yorarak çalışmak. Ellerimizi yorarak çalışmayın. Onun dışında benim zamanım yok, çalışıyorum başka bir yerde, özel bir yerde çalışıyorum, devlet memuru olmak istiyorum diyebilirsiniz. Ee, zamanım yok, işte iki saat, üç saat yeter. Çok bile yani. Bence katiplik için, klavye için günlük üç saat yeterli. Ben öyle düşünüyorum.
Ama daha fazla çalışmak isteyen arkadaşlarımız dediğimi yapsınlar. Yani ellerini yormadan, parmaklarını yormadan yazı yazmaya, ders çalışmaya gayret göstersinler. Onun dışında daha önceki videolarımda bir program atmıştım. Programa göre çalışmanızda fayda var. Program nedir? Program aslında sizin ne aşamada olduğunuzu gösteren en önemli şeylerden bir tanesi. Defalarca metin yazarak ilerleme de kat edemezsiniz. Program yaptığınız zaman ne öğreniyorsunuz aslında? Harf çalışması yap- yaparak parmaklarınızı daha iyi oturtuyorsunuz harflere, daha iyi odaklanıyorsunuz. İkincisi, yanlış yazdığınız kelimelere çalışmak. Yanlış yazdığınız kelimelere çalıştığınız zaman netlerinizin daha da arttığını görüyorsunuz. Üçüncüsü, heceleyerek çalışma yöntemini uygulayarak çalışmak. Bunların hepsi programla alakalı. Bu şekilde kendinize bir program hazırlarsanız, mesela hecele yap, heceleme yaparak ders çalışacağım, işte bir saat yanlışlarıma çalışacağım, bir saat harf çalışması yapacağım, bir saat kelime çalışması yapacağım, bir saat tekerleme. Dediğim gibi bir saat bir saat de vermenize gerek yok. Hepsinden bir pro, yani daha önce verdiğim program zaten göreceksiniz. Orada sürelerde yazıyor. yirmi dakika, on dakika gibi zaman ayırırsanız çok çok faydasını göreceksiniz. Başka bir soru da e, kağıttan mı çalışmalıyım, metinden mi çalışmalıyım gibi sorular geliyor. Arkadaşlar bu tamamen size kalmış bir durum. Bazıları kağıttan daha iyi yazar, bazıları ekrandan daha iyi yazar. O tamamen size kalmış, sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Hangisini tercih ediyorsanız ondan çalışabilirsiniz. Bir, bir eksiğinin olduğunu ya da faydasının olduğunu düşünmüyorum. Netlerim düştü. Ben işte yüz yazarken doksan yazmaya başladım. doksan doğru kelime yazmaya başladım. Ya da seksene düştüm gibi sorular geliyor. Dediğim gibi bunun en büyük nedeni parmaklarımızın parmaklarınız yorulduğu zaman siz yüz yirmi yazarken seksene bile düşebilir, yetmişe bile düşebilir. Onun dışında arkadaşlar gelen sorulardan bir tanesi de şu. on parmak şart mı? Ben on parmak yazamıyorum. Sınava da az bir zaman kaldı. Şu an on parmak çalışabilir miyim? Arkadaşlar on parmak şu an bence çalışmayın. Çünkü e, gerçekten uzun bir zaman isteyen bir şey. Bu uzun dediğimde iki ay üç ay gibi bir zaman isteyen bir e, şeydir on parmak çalışması bence. Ancak on parmak şart değil. Neden değil? on parmak yazamayan iki üç parmağını, zaten on parmak diye bir şey yok. Bunu da bir altını çizeyim. dokuz parmak yazarız arkadaşlar. Ya da sekiz parmağımızı kullanırız. Ona da biz on parmak deriz aslında. üç parmakla dört parmakla yazan arkadaşlarımızın da bazen yüz yirmi, yüz otuz, yüz ellileri bile gördüğünü görebiliyoruz. Hani burada şart on parmak değil. Şart klavyeye hakim miyiz? Klavyeye ne kadar hakimiz, ne kadar iyi yazıyoruz? Yani siz üç parmağınızda da hakim olabilirsiniz. Bazı insanlar da dokuz parmağıyla, sekiz parmağıyla hakim olabilir. Hani bu şart değil.
Onun dışında şöyle bir şey var. Ben netlerimi nasıl arttırabilirim? Hızımı nasıl arttırabilirim? Doğru kelime sayımı nasıl arttırabilirim? Daha önceki videolarımda bunun üzerine çok çok düştüm. Ee, bu videoda da kısa bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şöyle ki kelime sayınızı arttırmak için hızınızı arttırmanız gerekiyor. Bu doğru, evet. Ama doğru kelime sayınızı arttırmanız için belirli yöntemler var. O yöntemleri daha önceki videolarımda anlatmıştım. O yöntemlerden en önemlisi heceleyerek yazı yazmak. Hecelemenin bana çok faydası dokundu. Hecelemenin size de faydası dokunacağına eminim. Çünkü e, yazdığınız kelimeye odaklanıyorsunuz. Hecelemek aslında bu. Yazdığınız kelimeye odaklanmak arkadaşlar. Onun dışında ikinci bir yöntem, yanlışlarımızı azaltmanın ikinci bir yöntemi. Mesela bir cümlede yazdığınız kelime neyse onu yazın, sonra ikinci kelimeye geçin. Gözünüzle elinizin ve aklınızın düşündüğünüz kelimenin aynı olması gerekiyor. Neden aynı olması gerekiyor? Diyelim ki Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Cumhurbaşkanlığı yazarken gözümüz kararnameye bakıyorsa eğer, o Cumhurbaşkanlığının sonundaki I harfi ile K harfini birleştirme ihtimaliniz yüzde seksen artar. Çünkü siz Cumhurbaşkanlığı yazarken kararnameyi okuyorsunuz. Otomatikman o ikisini birleştirebilirsiniz. Yanılabilirsiniz. Bunu önlemenin en güzel yolu Cumhurbaşkanlığı yazıp bitirip hemen kararnameye yazacaksınız. Yani gözünüzle parmağınızı bu şekilde alıştırma yaparak yürüteceksiniz klavyede yazı yazmayı. Yani bu şekilde egzersiz yaparsanız gözünüz baktığını yazacak, ikinci kelime gözünüz bakacak, ikinci kelime yazacak. Bu şekilde bir çalışma yaparsanız inanın yanlışlarınızı çok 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 düşürüp çok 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 azaltacaksınız. Arkadaşlar sizden gelen soruları toparlayıp genel bir şekilde cevap verdim bu videoda. Umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın diliyorum.